Yeniden merhaba, haberlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Saat yirmi otuza kadar birlikteyiz bu akşam. Ve şimdiki haberimiz, ilk haberimiz Kanal İstanbul olacak. Biliyorsunuz geçen hafta neydi tartışma? Söke söke alırlar. Öbür tarafta dedi ki söke söke alamazlar. Onu tartıştık geçen hafta bir hafta boyunca. Dün de iki lider Recep Tayyip Erdoğan'la Cumhurbaşkanı Erdoğan'la İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener. İkisi de farklı kanallarda aynı anda yayına katıldılar ve konuştular. Cumhurbaşkanı şöyle dedi bu kez. Bu projeyi muhalefetin insafına bırakmıyoruz dedi. Yanıt aynı dakikalarda Meral Akşener'den geldi. O da referandum yap o zaman diye yanıt verdi.
Kanal İstanbul'la ilgili bir adım atmamız şart. Ülkemize çağ atlatacak böyle bir projeyi tabii biz muhalefetin insafına bırakamayız.
Milletin rızası var mı diyor. Yok. İstanbul'a sorulmuş mu? Hayır. Hadi bakalım Sayın Erdoğan bir referandum yapsın.
Kanal İstanbul restleşmesi hız kesmeden devam ediyor. Erdoğan ve Akşener aynı dakikalarda farklı programlarda proje için bu cümleleri kurdular. Erdoğan muhalefetin insafına bırakmayız derken Akşener'den referandum talebi geldi.
İnat etti, borç alıyor. Alınan borç milletin menfaatine mi kullanılacak yoksa sistemin sürdürülmesi? Sayın Erdoğan'ın kendisinden alınacak söke söke bu iş. Onun için de ayağınızı denk alın.
Söke söke sizden bu paraları uluslararası tahkim yoluyla da alırlar.
Nereden nereye derdi ya bir ara. Şimdi nereden nereye? One minute diye dünyaya meydan okuyan Recep Tayyip Erdoğan'dan uluslararası mahkemeler üzerinden Türkiye'yi, Türk halkını ve gelecekteki iktidarları tehdit eden yabancıların sözcüsü bir siyasetçiye dönüşmüş.
Muhalefetin yaklaşım tarzları çok çok çirkin. Eğer biz bunlara eyvallah edersek hiçbir şeyi yapamayız.
Biz niye büyük mega projelere karşı olalım ki? Bu kanal sürdürülebilir istihdama yönelik bir fayda sağlıyor mu? Cevap hayır. Bu kanalın İstanbulluya, Türkiye'ye dair bir fayda sağlamadığını gördük.
Cumhurbaşkanı projeyi hayata geçirmekte, muhalefetse karşı durmakta, olası iktidara geldiklerinde de borçları Erdoğan'a ödememekte kararlı. Akşener tiksindirici borç tezini yineledi.
Tiksindirici borç, şaibeli borçlarla ilgili, gayrimeşru borçlarla ilgili bir tarif bu. Demokrasi dışı davranan tek adam sistemlerinde bazı liderlerin kendi geleceklerini garanti altında tutabilmek amaçlı yaptıkları yatırımların o ülkelerin seçim kaybedildiğinde o milletin sırtına bir yük olarak ortaya çıkması sebebiyle bir tarif var.
Kanal İstanbul'la ilgili bir adım atmamız şart. Boğaz'a göre on üç kat daha güvenli gerçekleşeceğini bize gösterdi.
Ekvador'da ve Haiti'de borçlandırma yapmış, itiraz etmiş sonraki seçilenler.
Sonra?
Sonra da borç silinmiş. yüzde yetmişe kadar silinen borçlar var bu konuyla ilgili.
Marcos ve Zabudu.
Biz bunu gayet açık, net, vay istemezuk gibi falan da değil.
Yılda kırk beş bin geminin geçiş yaptığı İstanbul Boğazı'nın bu trafiği daha fazla taşıması mümkün değil.
Kanalla başlayan söke sökeye uzanan polemik iktidar ve muhalefet arasındaki tansiyonu yüksek tutmaya devam ediyor.